Merhabalar. Bu bölümümüzde Mustafa Merter'in Hekaton'la Son Tango isimli eserini tahlil etmek ve bir takım eleştiriler yapmak üzere psikoloji bölümü son sınıf öğrencisi Zehra Dağ ile bir araya gelmiş bulunmaktayız. Zehra, kitabın e, genel olarak demeyelim ama birkaç cümlelik özetini yapmak istersen neler söylemek istersin izleyicilerimize?
Son Tango kitabı e, genel olarak aile yapısını ele alan bir kitap. E, aile yapısı üzerinde nasıl bir planların olduğunu, küresel bir e, plan olduğundan bahsediyor. Aile yapısını bozmaya yönelik olduğunu, cinsiyetlerin olmadığını kaldırılmaya çalıştığını, cinsiyetsizleştirme projesinin olduğundan bahsediyor.
Dinlere falan değiniyor.
Din, evet, Hristiyanlık ve Yahudilik dinine değiniliyor.
Yani küresel sistemin e, bir e, ne, bizlere neler dayattığını ve bu konu hakkında eleştirilerini ve bu konu hakkında tavsiyelerini mi söylüyor bize kitap?
Evet. Evet, tavsiye ve nasıl önlem alınabileceğini söylüyor.
Peki kitabın içeriğine zaten birazdan değineceğiz. Ee, öncelikle kitaptaki ana tema nedir? Bize söyler misin?
Ana tema aile yapısını korumak diyebiliriz.
Kitabın ana teması aile yapısını korumak.
Evet.
Tamamen e, aileyi mi merkeze alıyor?
Hem aileyi hem de cinsiyeti ele alan bir kitap.
Evet, ikisini bağdaştırıyor. Peki e, neden yazılmış? Mustafa Merter bu kitabı neden yazmış?
Aile yapısı üzerinde küresel bir e, yapının olduğunu, aileyi bozmaya yönelik bir yapının olduğunu, cinsiyetleri kaldırmaya yönelik bir yapının olduğunu ve bu yapının bizim farkımızda olmamızı, farkında olmamızı sağlamasını için yazılmış bir kitap.
Hı hı. O zaman e, şöyle mi diyoruz? Farkındalık oluşturuyor aslında Mustafa Merter.
Hem farkındalık oluşturuyor hem de ne gibi önlemler alabileceğimizi söylediği için e, bir takım fikirler oluşturuyor.
Tavsiyelerde de bulunuyor bize.
Tavsiye, evet.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ee, kitapta şimdi şöyle bir şey var. Ee, küresel savaş alanlarıyla ilgili cephe oluşturmuş. Kendi e, nasıl deriz mesela ona? Kendi ütopyasına göre bir e, cephe oluşturmuş diyebiliriz Mustafa Merter. Aslında e, bu küresel savaşta e, bu oluşturduğu cepheler neler? Mesela kitapta bunu açık açık söylüyor mu? Madde halinde var mı? Bir bilgin var mı?
Evet, e, küresel proje savaşı diye geçiriyor kitabında ve bunun altı tane cephesi olduğunu savunuyor.
Bunu küresel savaş olarak mı geçiriyor?
Küresel proje savaşı.
Proje savaşı olarak geçiriyor ve cephelere ayırmış.
Evet, proje savaşı olarak geçiyor.
Evet. Bu cephelerin isimleri var mı peki?
Evet. Evet, altı tane cepheye ayırmış. Kitabın birinci bölümünde zaten bu altı cepheden bahsediyor.
Evet.
E, bu altı cepheyi tek tek açıklayayım istiyorsanız.
Tabii, buyurun.
Birinci cephede kadim terbiye sisteminin çökertilmesi diye konu ediniyor. Burada eğitim sisteminin geleneklerden uzaklaştırıldığını, aile yapısının geleneklerden uzaklaştırıp daha bireysel bir durum olduğunu, daha bireysel yapının öne sürüldüğünü söylüyor.
İkinci de kadın hakları derken erkek kadın yaratma ilişkisi. Yani feminizmin çok fazla vurgulanarak e, kadın erkek eşitliğini savunduğundan e, bu iki cinsiyet arasındaki farkın kaldırılması gerektiğini ve bir cinsiyetsizlik oluşturulması gerektiğini vurguluyor.
Peki sosyal medyadaki e, kadınların erkek düşmanlığı yönündeki postlar paylaşması e, ve erkeklerin de kadın düşmanlığı yaparmış gibi bir takım şeyler paylaşması buna dahil edebilir miyiz?
Aslında evet, ayrışma görüyoruz ve
Ve bunların öne çıkması Instagram'da, işte sosyal medyada diyelim sürekli bunların öne çıkması.
sosyal medyada hak arama e, yönünde bir yaklaşım var. Ama bazıları bunları çarpıtarak e, tamamen bir cinsiyetsizlik yaratıp işte e, bir erkek ne yapıyorsa kadın da onu yapabilir ya da erkek işte bir kadına ihtiyacım yok şeklinde bir davranışta bulunabiliyor.
Evet.
Böyle bir yaptırım görebiliyoruz. Aslında amaç kadın haklarını savunmak ya da erkek haklarını savunmakken bu çarpıtılarak başka bir noktaya gidebiliyor.
Çarpıtılıyor ve sosyal medyada bu sürekli ön plana çıkarılıyor. Aslında insanların bilinçaltına çok farklı şeyler yerleştirmeye çalışıyor diyebiliriz.
Evet.
Üçüncü de ne söylüyor bize?
Ee, Baba otoritesinin kasıtlı olarak yıktırılması, ee, baba bir baba otoritesinin olmasını söylüyor ailenin yapısında.
Evet.
Ee, bu aile yapısındaki baba otoritesinin e, yıktırıldığını, daha çok hoşgörülü babaların olduğunu, yani her şeye izin verici diyeyim hoşgörüden yana, her şeye izin verici bir babanın olduğunu söylüyor.
Hı hı. Evet.
Ee, böyle babaların popülerliğinin arttığını söylüyor ve e, babanın sözünü dinlemeyen bir çocuğun I Q'sunun düşük olabileceğini vurguluyor.
Peki annelere değiniyor mu? Aslında babalar böyle ama anneler de mesela şu meşhur sözü söyler ya, ben yaşamadım kızım yaşasın. Ya da ben yaşamadım çocuğum yaşasın.
Kadın hakkında da vurguları var. Kadın hakkında daha çok e, aile yapısında işte aileyi e, içindeki rollerini tam olarak yapamıyor şeklinde bir e, söylem olduğunu söylüyor.
Evet. E, peki dördüncüde ne diyor bize?
Dördüncü de eşcinsel hayat tarzları ve cinsel sapkınlıkları konu değiniliyor. Eşcinselliğin bir hastalık olduğunu vurgu yapıyor. E, eşcinsellerin işte burada Freud'da, e, Jung'a göre açıklaması var. E, sapkınlık dönemleri olduğunu, e, belli bir gelişim eksikliği olduğunu söylüyor eşcinselliğin. Yani tamamen bir bozukluk, bir hastalık olarak değerlendiriliyor. Bu eşcinsellikten yola çıkarak bir cinsel sapkınlık olduğunu, fiziksel hastalıkların yaygınlaştığını, ruhsal problemlerin oluştuğunu vurguluyor.
He. Peki beşincide e, o cephede neler söylüyor bize?
E, toplumsal cinsiyet ideolojisi demin dediğimiz gibi bir e, erkek ve kadının e, olmadığını söylüyor. Genel olarak işte bunun dayatılmaya çalıştığını söylüyor.
Yani nötr birey.
Nötr birey olabileceğini
Erkek değil, kadın değil. E, kişi doğduktan sonra, dünyaya gelip e, yaşa, bir belli bir süre yaşadıktan sonra kişi kendisi karar versin. Erkek mi olacak, kadın mı olacak?
Yani yaratılan fıtrata göre değil, tercihe göre.
Evet, Mustafa Merter genel olarak bunu eleştiriyor.
Evet.
Ee, bir cinsiyetsizliğin yaratıldığını ya da üçüncü bir cinsiyet olarak ne erkek ne de kadın olup da başka bir cinsiyette olduğunu vurgulayan yapıyı bir eleştiriyor ve ele alıyor burada.
Evet. E, altıncı da.
Ee, altıncıda da tabii duyguların başka bir alana yönlendirmesi. Burada tabii duygular dediği maneviyat diyebiliriz. Yani iki kişi arasındaki bağ, sevgi bağı diyebiliriz. Bu sevgi bağının bu e, duygusal çekimin işte bir hayvana yansıtılması ya da işte böyle bir sahip hayvanı sahiplenerek ona daha çok anlam yüklenilmesi, onun çocuğuymuş gibi benimsenmesini vurguluyor.
Evet, e, ki sosyal medyada görüyoruz. Aslında insan haklarının çok savunulmayıp hayvan haklarının aşırı derecede abartılarak savunulması ve e, yeni neslin de evlenip çocuk yapmak yerine kedi, köpek, evcil hayvan besleyip bununla avunması.
Hayvan sahiplenmesi. Evet.
Böyle diyebiliriz.
Zaten e, şu an popüler olarak bir kadın hakları bir de bir hayvan hakları savunması var.
Evet, ön plana çıkan bu.
Evet.
Peki e, bu kitapta bahsedilen e, küresel proje savaşı demişti.
Evet.
Bu küresel proje savaşı nedir? Bize biraz bilgi verir misin?
Ee, bu küresel proje savaşı genel olarak dediğimiz gibi, yani baştan beri söylediğimiz gibi bir aile yapısını bozma, insanları bireyselleştirme, e, insanların psikolojisi üzerinde daha çok oynama gibi diyebiliriz. Ee, insanların cinsiyetlerini ortadan kaldırma, bir cinsiyetsizlik e, aşılama durumu.
Proje savaşında.
Evet. Ee, bir de bu savaşın cepheleri olarak söylediği bazı alanlar var. Bu cepheleri e, işte medya aracı, sosyal medya aracı olarak ayırıyor. Medya araçlarında işte Netflix, Disney gibi yapıların e, bu eşcinsel hayatları çok popüler ettiğini, bunları savunduğunu, iki anneli ya da e, iki babalı çocukların e, koyduğunu, bunun, bunun üzerine bir dizi film çektiğini, onların yaşadığı zorlukları, sıkıntıları konu aldığı bir yapım var.
Hmm. Hı hı.
Ee, aynı zamanda sosyal medyada TikTok'un çok fazla herkesi etkilediğini, dopamin salgıladığı için bağımlılık yaptığını vurguluyor.
Evet.
Ee, bunu da savaşın cepheleri olarak görüyor.
Ha, bir küresel e, proje savaşı yürütülüyor Mustafa Merter'e göre. Bu küresel proje savaşındaki e, bu cepheler, karşımızda olan cephelerde, yani insanlığa karşı olan cephelerden birincisi sosyal medya, e, ikincisi dizi ve film sektörü.
Televizyon.
Zaten bu ikisi üzerinden çok fazla yürüyor. Peki üçüncü diyebileceğimiz bir şık var mıydı saydı? Bir dizi ve film sektörünü saydık. Bir de sosyal medya sektörünü saydık.
Bir de e, siyaset ve kitaplar olabilir.
Siyaset ve kitap olabilir.
Evet, siyasetin bu yönünde e, geri planda kaldığını, genel olarak toplum ne dediyse o yöne çekildiğini ve oy toplamak için sırf yani sırf oy toplamak için e, onu yaptığını belirtiyor.
Evet. Evet.
Kitapların, evet, kitaplarında belli bir e, denetimde olmayıp da her türlü kitabın basılabildiğini söylüyor.
Çıkarlarına göre daha sonra. Evet. Önüne gelenin yazar olmaması gerektiği konusunda. Hı.
Bize bir fikir vermiş oldu. Peki e, dinler açısından baktığımızda dine nasıl bir bakış açısı var Mustafa Merter'in bu kitapta?
Mustafa Merter din olarak aslında Hristiyanlık ve Yahudiliği ele alıyor. Ee, Hristiyanlığın kopuş aşamalarının nasıl bireyselliğe yol açtığını vurguluyor.
Hı hı.
Ee, Hristiyanlığın ilk ana temasının zaten Hazreti İsa'yı da Tanrı'nın oğlu olarak gördüğü için bir bölünme olduğunu e, söyleyip dinden uzaklaştırdığını belirtiyor.
Baba, oğul, kutsal ruh.
Kutsal ruh, yani üç farklı durumun olduğu için e, insanları dinden uzaklaştırdığını, yani Hristiyanlık tarihinde de biliyoruz bazı yaptırımlar vardı, skolastik düşünceler vardı, bir e, sıkı yönetim vardı.
Evet.
Bu yönetimin de insanları e, buradan uzaklaştırdığından bahsediyor. Yahudiliğin de e, kendilerini ön planda tutup da işte e, biz seçilmiş insanlarız demesinin e, bir narsistlik doğurduğunu, bu narsistlikten dolayı da çok zulüm gördüklerinden bahsediyor kitapta. E,
Yahudilerin bu sebepten dolayı mı zulüm gördüğünü söylüyor?
evet.
Narsistlikten dolayı.
E, ke-
Yani Yahudilerde şu var, e, Yahudi olunmaz, Yahudi doğulur.
evet.
Bu bir narsistlik, evet. Egoist, kendilerini e, çok fazla, çok farklı bir şekilde yaratılmış insanlar toplu olarak görüyorlar. Bunların kendilerine soykırım olarak geldiğini mi düşünüyorlar? Ya da Mustafa Merter mi böyle düşünüyor?
Şöyle, e, kendisinin seçilmiş insanlar olduğunu düşündüklerinin yanında bir de Kudüs'ü kutsal yer olarak görüyorlar biliyorsun.
Evet.
E, kutsal yere yönelik e, orası bizimdir ve biz seçilmiş insanlarız şeklindeki yap, e, durumlarının diğer toplumlar tarafından tehdit olarak görülmesi e, ya da onlara karşı çıkmaların sonucunda bir soykırıma uğradıklarını belirtiyor.
Hmm, anladım. O zaman, e, bazı toplumların çıkarına ters düşüyor bunların bu söylemleri, bu düşünceleri diyebiliriz.
Evet. E, bu durumlardan sonra da bir e, işte bir dinden ayrılma, bir dinden kopma oluyor. E, bu dinden kopmayla da bir nesneleştirme, bir metafiziğe yönelme oluyor.
Hı hı.
E, insanlar daha çok din yerine kendi aklını kullanmaya yöneldiğini belirtiyorlar.
Evet, e, maneviyatı geri planda bırakıyor.
Evet.
Daha çok akıl ve bilim.
Hı hı.
E, fakat akıl ve bilim e, daha faydalı değil mi? Mustafa Merter ikisinin birlikte gitmesi gerektiğini mi söylüyor?
E, Akıl ve bilimin evet önemli olduğunu vurguluyor ama insanın da bir geleneğinin olduğunu, bir eski yaşamının, bir dininin maneviyat konusunda bir onu doyurduğundan bahsederek ikisinin de olmasını söylüyor aslında.
Yani maneviyatı olmadığı zaman insan yarım kalıyor.
Evet, ondan bahsediyor.
Mustafa Merter'e göre böyle diyebiliriz. Peki e, mesela seni de ilgilendiren bir konu var. Bu kitap mesela e, yeni bu küresel savaşla işte savaş cepheleri falan dedik.
E, küresel sistemin dayatmaları dedik. E, peki Mustafa Merter bu kitapta psikolog ve psikiyatristlere böyle e, nasıl bakıyor? Nasıl düşünüyor bunlar hakkında?
Aslında Freud, Jung ve Adler üzerinden daha çok diyor. Freud, Jung ve Adler'in bir peygamberleştirme olduğunu, yani esas dinlerdeki peygamberler, peygamberleri bırakıp da bu kişilerin peygamberleştirildiğini, hani çünkü din yerine bilime önem veriyorlardı, hatırlıyorsan öyle söylemiştik.
Hmm.
Ha, bilime önem verdikleri için onların peygamberleştirildiğini, öldükten sonra da hatta peygamber yerine konulduğundan bahsediyor.
Evet, evet. Hı hı.
Çok fazla vurgulandığından bahsediyor. Aynı zamanda ülkemizdeki psikologların e, düşünceyle bastırıldığını, çok açık konulara girmediğini, mesela eşcinsel konularda çok fazla bir yorum olmadığını, çok fazla bir araştırma olmadığından bahsediyor.
Hı.
Yani açık açık kendi söylediklerini dile getiremediklerinden bahsediyor.
Ki e, Alfred Adler'in e, Yaşama Sanatı kitabını e, okuyanlar bilir. Orada tamamen insanın e, nasıl yaşaması gerektiğini, nelere dikkat etmesi gerektiğini. Aslında şöyle diyebiliriz. Kutsal kitapları sanki böyle taklit etmiş gibi. İnsana nasıl yaşaması gerektiğini anlatıyor. Bazı öğretiler öğretiyor. E, hangi yolda, hangi çizgide gitmesi gerektiği hakkında bazı öğütler, nasihatler veriyor. O zaman e, o kitap kutsal kitabın taklidi. Alfred Adler de yeni çağın peygamberi mi? Mustafa Merter şey böyle bakıyor.
Öyle görüldüğünü söylüyor o dönemlerde.
Ha,
Öyle görüldüğünü, bunun da bir yanlış olduğunu, kutsal kitabın da önemli olduğuna vurgu yapıyor.
evet. Çünkü bunlar e, tamamen bireyi konu alıyor. Alfred Adler, Jung, e, Freud. Bireyi konu aldığı için insanlar tarafından da tabii talep görüyor. İnsanlar tarafından da ilgi çekiyor.
Aslında dinden bir kopma olduğu için, e, dinden bir ayrışma olup da hangi yola gideceğini bilmediği için e, Jung'da, Alfred Adler'de, Freud'da çözümü bulup da onları peygamberleştirme olduğu için böyle bir durumun olduğunu söylüyor.
Evet. Peki e, bu bahsettiğimiz temel sorunlar var. Bu bahsettiğimiz temel e, sorunları, yani Mustafa Merter'e göre bahsedilen temel sorunları, kitapta ele aldığı sorunlara göre bunları önlemek için nasıl önlemler e, alınması gerektiğini ve nelerin teşvik edilmesi gerektiğini nasıl savunuyor burada bu kitapta?
Şimdi dediğimiz gibi sosyal medya ve medya araçları vardı. Bunlar e, insanlar üzerinde çok etkili olup çok e, fazla çarpıtmaya yol açtığını söylüyordu. Taklit yeteneğinin çok olduğunu söylüyordu. Bunların bir düzenlemeye alınmasını söylüyor.
Hı hı.
E, işte devletin genel olarak bunları düzenlemesi gerektiğini e, söylüyor. Siyasetin de bu baskılar altında kalmaması gerektiğini söylüyor. Hatta Trump'ın sırf e, eşcinselliğe oy şey yapmadı, onay vermediği için e, istifa ettirilmesine neden olduğunu söylüyordu kitabın içinde.
Hı hı.
İşte bunun baskılar altında kalmamasını söylüyor siyasette. Kitapların, ülkeye giren kitapların bir düzenlemesi olması gerektiğini bahsediyor.
Hı hı.
Sonra çocuklara bir geleneksel bir eğitimin olmasını, eğitimin tamamen geleneklerden kopmaması gerektiğinden bahsediyor. Böyle şeyler. Aile yapısının genel olarak aile yapısıyla ilgili genel bir eğitim verilmesi gerektiğinden bahsediyor. Psikologların o baskı altında dediğimiz gibi baskı vardı. İşte ben bu işe karışmam şeklinde bir yaklaşımları vardı. O yaklaşımların olmaması gerektiğini ve özgürce araştırma yapabilmesi gerektiğini söylüyor.
Evet. Peki e, Zehra, sen Mustafa Merter'in bu e, kitabı ile ilgili nasıl bir eleştiri yapmak istersin? Katıldığın noktalar var mı? Katılmadığın noktalar var mı? E, sana göre de böyle mi? Ya da yanlışlıklar var mı? E, neler söylemek istersin?
Kitabın genel olarak bir küresel bir proje olduğunu savunuyordu. Evet, ben de bunu görebiliyorum. Küresel bir proje var sanki. Bireyselleştirme projesi gibi. Daha çok yalnızlaştırma üzerine, aile yapısını bozma üzerine bir proje var gibi. Ama bazı durumlarına katılmıyorum. Mesela eşcinsellik konusunda söylediklerine katılmıyorum. Bir çocuğun cinsiyet değiştirmek için ailesine geldiğinde hayır kesinlikle değiştiremezsin gibi tutumda bulunmaması gerektiğini, o çocuğa işte neden değiştirmek istiyorsun gibi söylemlerde bulunup bir psikolog veya psikiyatriste götürülmesi gerektiğini savunuyorum. Yani kitaba baktığımda genel olarak bir yargı var. Genel bir yargı ve tutumda bulunmuş.
Hı hı.
E, toplum olarak ele almış, aile olarak ele almış. Ben daha çok bireysel olarak ele alınması gerektiğini savunuyorum. Hani bireylerin e, bu eşcinsellikte ya da cinsiyet değiştirmede neden cinsiyet değiştirmeyi seçtiğini, neden e, eşcinselliğe yöneldiğini bulunması gerektiğini, altta yatan bir sorun var mı yoksa kişi evet isteyerek mi bu duruma yöneldi, e, yönelmiş olduğunu bulunması gerektiğini düşünüyorum. E, böyle.
Yani Mustafa Merter'in e, bu fiziksel bir aslında sorun ya da bir hastalık e, demesine sen karşı çıkıyorsun. Ya da çocuğun gelip e, ben e, değiştirmek istiyorum bu e, tercihine saygı duyulması gerektiğini ve onun anlaşılması gerektiğini düşünüyorsun.
Hı hı. Mustafa Merter kitabında çocuğa hayır değiştiremezsin gibi kesin tutumlarda bulunması gerektiğini söylüyor.
Hı hı.
Yani kesin bir e, yok sayış ya da kesinlikle reddediş olduğunu söylüyor. Ben öyle olmaması gerektiğini söylüyorum. Daha çok çocuğu anlamaya yönelik olduğunu söylüyorum ve e, belli bir erişkinliğe geldiğinde e, tekrardan sorulup işte böyle bir durum var mı? Tekrardan değiştirmek istiyor musun? Ya da kendini farklı hissediyor musun gibi söylenip e, eğer değiştirmek istiyorsa buna e, destek olmasının gerektiğini söylüyorum.
Çocuğun o süre boyunca izlenmesi gerektiğini.
Evet, hem süre olarak izlenmesi hem de bu duruma neden yöneldiğinin bulunması gerektiğini söylüyorum.
Evet. Bilinçaltına yatan sebepler ne?
Evet.
Veya fiziksel bir hastalık var mı Mustafa Merter'in dediği gibi? Bu bir hastalık mı yoksa bilinçaltında yatan sebepler mi?
Hı hı.
Veya Mustafa Merter'e göre sosyal medyada işte sürekli e, insanlara e, pohpohlanması ya da dizi ve film sektörüyle sürekli bunun bilinçaltına yerleştirmesiyle mi oluşmuş çocukta?
Hı hı.
Bu durum nasıl ortaya çıkmış? Bunu izlemek, süreci takip etmek ve buna göre bir değerlendirme yapılması gerektiğini söylüyorsun.
Evet, zaten genel olarak bir özenti merakı var ve e, TikTok uygulamasının daha çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, daha çok tek tipleştirme insan yapısı oluşuyor ve eşcinselliği bir e, özendirme merakı var. İşte bu durumdan çocuk bu durumdan mı etkilenmiş yoksa e, gerçekten de öyle mi hissediliyor?
Evet.
Ya bu birey de olabilir. Bir birey e, öyle mi hissediyor yoksa gerçekten altta yatan bazı sorunlar, psikolojik sorunlar, sağlık sorunları mı var? Bu sorunların araştırılması gerektiğini düşünüyorum. İkinci bir nokta ise kadınlar üzerinden çok vurgu yapıldığını, kadınların daha çok doğasının değiştiğini, kadınlar üzerinde bir proje olduğunu söylüyordu.
Hı hı.
Ben her iki cinsiyet üzerinden de bir proje olduğunu ve her iki cinsiyetin de değiştiğini, kadınların daha çok erkeklere bakarak değiştiğini vurgulamak istiyorum.
Hı hı. Ona göre şekil alıyor bunu.
Evet, ona göre şekil aldığını düşünüyorum. Genel olarak evet, televizyon sektörünün, sosyal medya sektörünün böyle bir kısıtlamaya maruz kalmasını, işte Çin'de kitapta bahsediyordu, Çin'de TikTok yasaklanmış, onun yerine başka bir uygulama getirilmiş falan diye bahsediyordu. Böyle bir uygulamanın olabileceğini, devletin bunları yasaklandırıp hani RTÜK'ün daha bir e, işlevsel olabileceğini düşünüyorum. E, böyle bir cezalandırma, şey cezalandırma <laughs> demeyelim de bir kısıtlama sisteminin olabileceğini düşünüyorum.
Yani diyorsun ki e, konu aslında sosyal medyanın zararıyla alakalı değil, onun denetlenmemesiyle alakalı. Denetlenmediği için, kısıtlanmadığı için ve tamamen serbest, disiplinsiz e, ve e, takip edilmediği için, herkesin serbest davranması e, yüzünden bu olayların yaşandığını, aslında takip edildiği zaman e, düzelebileceğini düşünüyorsun.
Ee, hı. Daha bir evet. Yani
Kaldırmaya gerek yok, düzeltilmesine gerek var.
evet, içerik düzenlenebilir. Bazı e, kültüre, topluma uymayan içeriklerin kaldırılması olabilir. E, bu şekilde bir kısıtlama getirilebilir diyorum. Özellikle çocuklar üzerinde bunun yapılması çok etkili olur.
Hı hı. Peki ekleyeceğim başka bir şeyler var mı?
Ya bu kadar.
Bu bölümde de Mustafa Merter'in Hekaton'la Son Tango isimli eserini e, tahlil etmiş ve eleştiriler yapmış bulunmaktayız. E, Hepinize teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Hoşça kalın.